Bugün araba tanıtmıyoruz. Bugün araba satıyoruz. Şimdi aracımızla bir turlayalım şöyle. Canavar ya, baksana şuna. Araba uçuyor. doksan dört model olmasına rağmen tavanında Alcantara mevcut arkadaşlar. Arada bu direksiyon B M W'nin yeni kasa direksiyonlarından değil mi? Hani fiyatı nedir bu arabanın ben bilmiyorum. Boya değişen sormaya gerek yok bu arabada. Dördüncü viteste gazlıyorum şu an mesela. Araç bir tık basık bu arada. Bunun her şeyini bilen birinden bu arabayı almak lazım. İstanbul'daki trafiği bunlar yapıyor işte ha. Abi B M W'nin rahatlığı farklı. Bunda ayrı bir güven var ya. Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün araba tanıtmıyoruz. Bugün araba satıyoruz. Aslında şöyle, hani bizim işimiz araba satmak değil. Araba tanıtmak, arabaları size göstermek ama e, bir akrabamızın şöyle bir B M W üç on altısı var. Şöyle göster istersen Kutlay. E, araç üç on altı bin dokuz yüz doksan dört model, dört yüz on dokuz binde. Bakımlı bir araba. Şimdi panjuruna ve sinyaline bakmayın çünkü bu sinyali ve panjuru inanmayacaksınız belki ama çaldılar. E, dün gece yarısında çaldılar İstanbul'da. E, aramızda böyle konuşurken işte satma kararı geçti. E, akrabamızla. Akrabamız da dedi ki hani bir video çeker misin? Belki isteyen olur. İlana koymadan önce bir koy istersen dedi. Hem böyle bir arabayla gezme videosu olsun, hem işte e, belki işini gören olur arabayla alakalı. Şöyle aracı bir etrafını gezelim Kutlay. E, kozmetik olarak dediğim gibi sinyali ve panjuru yok. Sipariş ettik bu arada. Az önce internetten gelecek onlar. Etrafına bakalım, şöyle çelik jantları var aracın. E, etrafında bir deformesi yok. Şuradaki zaten bakalit biliyorsunuz, bu e, kolay değişen bir parça, değiştirebilirsiniz ama etrafı falan gayet güzel aracın. Gel şöyle arkadan da göster. Çift çıkışlı bir egzosu var aracın ve ikisi de aktif. Şöyle bu taraftan da bakalım. E, <laughs> arkada şöyle bir ince bir spoilerimiz var ama çok şık durmuş. Güzel yapmışlar bunu da. Aynı zamanda camlarda rüzgarlık mevcut. İçini göster istersen Kutlay bir. Şöyle arkası. Şurası da şöyle de önünü görebilirsin zaten aracın. Araç biraz dağınık, hiç böyle bir düşüncemiz yoktu. Video çekelim dedik. Hem böyle bir sohbet tadında olsun hem de e, belki ihtiyacı olan biri vardır. Araca talip olabilir. Zaten e, iletişim numarasını altına bırakacağız. Bizim akrabamız kendisi. E, isteyen kendisiyle görüşebilir. Evet arkadaşlar, şimdi aracımızla bir turlayalım şöyle. E, biraz bir sohbet edelim. Bayağıdır görüşemiyoruz çünkü. Hem de siz de aracı görmüş olun. Şöyle marşa basmış olduk. Ya benim bir dört Egea'dan sonra bu araba bir değişik ya. Canavar ya. Baksana şuna Kutlay. Gerçekten araba uçuyor. Evet. Ee, arkadaşlar görüşmeyeli nasılsınız? İyisinizdir umarım. Biraz rüzgar sesi var.
Evet arkadaşlar, görüşmeli iyisinizdir umarım. Valla ben iyiyim. Ee, işler güçler koşturuyoruz bildiğiniz gibi. Son zamanlarda video çekemiyorum. Havalar çünkü gerçekten çok kötü ve işlerim biraz yoğun. Ee, o yüzden çekemedim. Geçen hatta yeni bir video hazırladım aslında. Ford e, Focus bir beş Trend X. O da yakında videoda yayında sizlerle olacak. Ee, bu araçtan bahsedeyim biraz. Aracımız bin dokuz yüz doksan dört model üç on altı i modeli. Ee, ben daha önce hiç bu arabayı kullanmadım. Gerçekten B M W'nin tadını bunda da alıyorsunuz. Yani doksan dört model olmasına rağmen şu anki birçok arabadan eminim ki bu araç konforlu yani. Ee, Kutlay, senin hissiyatların nedir arabayla alakalı? Şu an oturuyorsun yanımda mesela.
Yani çok yere yakın ama gayet güzel gidiyor. Canavar gibi bir araba bence. Bence.
Ya tabii bunların e, yani ne gibi masrafı vardır, ne yapılır, ne edilir, inanın hiçbirini bilmiyorum. Ama B M W'ci arkadaşlar bu arabaların nasıl bir araba olduğunu aslında gayet iyi bilir. Bu arada araçta rota ayarı yapılması lazım. Direksiyonda rota ayarı eksik. Bu arada bu direksiyon B M W'nin yeni kasa direksiyonlarından değil mi Kutlay?
Evet, bence de. Yani üç yirmi modellerinden olması lazım.
Ha, evet, orijinal direksiyon değil. Evet, üç yirmi direksiyonu sanırsam. Yani araç bu şekilde. İç kozmetiği falan gayet güzel. Tavanında Alcantara mevcut arkadaşlar. Alcantara mevcut. Ee, işçiliği de güzel yapılmış. Hani fiyatı nedir bu arabanın ben bilmiyorum. Ona tabii bizim akrabamız karar verecek. Ee, altta zaten iletişim numarasını ekleyeceğim ben. Kendisiyle görüşebilirsiniz eğer aranızda isteyenler olursa. Ee, kendisi iyi biridir zaten. Asla sizi kırmaz. O da bunu satıp ya bunun bir üst modelini alacak ya da Egea Cross alacak. Ben kafasına soktum biraz onun gerçi bu Egea Cross'u son zamanlarda. Videolarımı da izleyince hoşuna gitmiş. Ben de dedi Egea Cross alacağım galiba dedi. O zaman dedim satalım bunu gitsin yani. Sen bir tane Egea Cross al. Vallahi hiç dedi şey uğraşmadım dedi satmakla. Birkaç kişi istiyor dedi. Ama dedi ne olur ne biter ee, inan bilmiyorum dedi. Tamam dedim ya. Ver dedim biz bir video çekelim. Belki dedim isteyen olur. Hoşuna giden olur. Ee, alır dedim. Bunun kazası mazası nedir dedim. Öyle büyük bir kazası yok dedi. Ee, boya değişen sormaya gerek yok bu arabada arkadaşlar. Sonuçta doksan dört model araba. Ya bu arabada çürük yoksa, bu arabanın mekaniği ise hiç bakmamak lazım. Ki bu tarz, bu yaştaki arabalar için söylüyorum ben bunu. Yani genel anlamda konuşuyorum. Bu araba nazarında da aynı şeyden bahsedebilirim. Araçta ayak aydınlatma mevcut arkadaşlar. Şöyle solda ve sağda. Bunların illaki bir yerden renk ayarı vesaire vardır. Ama e, bilmiyorum, ben aracı daha önce dediğim gibi hiç kullanmadım.
Araç şu an gazda ve emin olun benim arabanın e, yani gazda benim arabanın benzinde olmasından kat kat iyi bu araba ya. Yani dördüncü viteste gazlıyorum şu an mesela. Of, hani böyle gaza asılıyorum. Araba hemen istiyor. Yani yolu böyle tutuyor. Valla B M W de güzel arabaymış. Yani bu arabalar da güzel arabaymış. Ben genelde çünkü böyle işte e, ya Toros kullandım <laughs> eski arabalarda, ya B M W şey ya Broadway kullandım, ya işte Kangoo, Clio, hani genelde o tarz araba, o tarz arabalarla benim işim oldu. Bu tarz araba hiç kullanmadım desem yeri, yani uzun süre kullanmadım desem yeri. Ama gerçekten güzel arabaymış. Hani bu arabayla Kutlay böyle bas git yani Ankara'ya, Kapadokya'ya, Nevşehir'e, Antalya'ya bile gidersin buna çok rahat bir şekilde.
Evet, evet.
Tabii şimdi doksan dört model olduğu için biraz böyle bir ses var arabada. Yani o dış sesi alıyor ki gayet normal.
Tabii ki.
Bu arabanın düşünsene fitillerinin doksan dört yılından beri değişmediğini. Yani sen mesela iki bin on beş model araba var bizde şimdi biliyorsun, Fluence Kutlay.
Evet.
O arabanın bile fitilleri eskimeye başladı artık. İçeriye yavaş yavaş ses almaya başladı.
Evet.
E sen şimdi buna bir izolasyon yaptırsan alttan, bir de cam fitillerini değiştirsen, bak sen gör o zaman bu araba nasıl oluyor. Yani ne bileyim şimdi şu Europa'lar mesela yüz elli milyar, yüz yetmiş milyar falan yazmışlar. Geçen ilanlarda gördüm. Hani bizim enişte bu aracı kaça verir? Bilmiyorum da yani eğer o rakamlar verilecekse ben Europa alacağıma bunu tercih ederim. Rahat araba kardeşim. Tabii ne kadar gezdiğine bağlı. Şimdi dediğim gibi bu arabada kronik bir şey varsa bilmiyorum yani ne kadar sürede e, sıkıntı çıkarır bir parça veya parça maliyetleri nedir? Bunları siz e, düşünüp oturup tartın. Ona göre karar verin tabii ki. Ama ikinci el ben mesela arabam olmasa enişteye derdim yani bunun ufak tefek masrafı da varsa enişte düşelim bunu derdim. Ama bu arabayı alabilirdim yani.
Tabii ki.
Şu kapı kolunu göstereyim Kutlay. Kapı kolundaki şu e, plastiği yok. Dış plastiği. Onu da halledecek enişte. Problem yok. Ben konuştum. Yani arkadaşlar arabayı alacak kişi tamamen eksiksiz bir şekilde alacak bu arabayı. Haberiniz olsun. O konuda problem yok. Zaten dediğim gibi bu aracı çekme e, amacım benim bu aracı satmak falan değil. O satmayı arada böyle kullanıyorum. Yani isteyen alır, istemeyen tabii ki sormaz bile. O çok ayrı bir şey. Ya asıl amaç buradaki şöyle bir sohbet videomuz olsun dedim. Hani bir karşılaştırma olsun. Şimdi gelsin o zaman soru Kutlay.
Gelsin.
Şimdi bu arabanın mesela diyorum iki yüz bin lira olduğunu düşünelim.
Evet.
Ee, Şu gördüğümüz Europa'da yüz elli bin lira.
Evet.
Mesela diyorum.
Hı hı.
Şimdi Europa e, bakım maliyeti bakımından şeyinden durumundan dolayı tabii ki masrafsız bir araba. Ama normalde günlük iş, evden işe, işten eve ya da arada bir uzun yol yapmaya bu arabayı mı tercih edersin yoksa o arabayı mı tercih edersin?
Tabii ki bu arabayı tercih ederim.
Peki sürekli kullanımda bu arabayı mı tercih edersin, o arabayı mı tercih edersin?
Yine bu arabayı tercih ederim.
Neden?
Yani bir kere B M W yani.
Hmm. Genç olduğun için değil mi?
Yani biraz.
<laughs> Ama şöyle bir şey, bunun arkası biraz dar. Tabii biz koltukları biraz abartarak biraz e, geriye çektiğimiz için ben sana fikrimi söyleyeyim. Ben haftanın beş günü bu aracı aktif olarak kullanacaksam ben biraz daha e, bakım maliyeti düşük olan bir arabayı tercih ederim. Sonuçta B M W bu. Ama bu şöyle bir şey var. Bu araba eski olduğu için, yani doksan dört model olduğu için belki parçaları biraz daha uygun olabilir. O da ayrı bir şey.
Evet.
Hani her yönüyle bakmak lazım bence. Karar tabii ki e, kullanıcıların, izleyicilerin tıpkı bizim bir dördü tercih etmemiz gibi. Yani diyorlar işte bir dört gitmiyor bizim araba için. Evet gitmiyor. Biz onu tercih ettik ama. Yani herkesin kendi tercihi bu. Araç bir tık basık bu arada arkadaşlar. Onu da hissediyorsunuz yani. Gayet <laughs> güzel böyle. Evet bir sıfır yüz yapaydık iyiydi be. Şurada bir yerde. Ama hızlanmasını görüyorsunuz arkadaşlar. Yani dibine kadar değil, böyle dibin bir tık üstüne basıyorum gaza. Oha ya, şey olarak, kondisyon olarak ben söyleyeyim gayet iyi yani. Ya bu arabayla yüz, şu an yüzle gidiyorum mesela. Tek elle yine şöyle tek parmak tutabiliyorum gayet rahat bir şekilde. Çok büyük bir şey beklememek lazım. Ki bugün hani çok böyle eli yüzü düzgün bir araba almaya kalksanız yani dört yüz lirayı en az diyorum, dört yüz lirayı gözden çıkartmanız gerekiyor. Ama hani bir miktar param var diyorsan ve temiz bir araba alayım diyorsan e, düşünecek bir araba yani bence. E, şöyle frene bastığımızda da araba, evet rota ayarı dediğim gibi. Yani araba frene bastığın zaman bir tık sola atıyor. Rota ayarı şart bu arabada. Yani rota ayarı da çok önemsenecek bir şey değil. Yani yapılır. Basit bir işlem zaten. Evet, şimdi şu önümüzdeki arabalar biraz açılsın. Ee, sol taraf yürüdü gitti Kutlay.
Ama sola da
Yeşili görünce. Baba geri geliyorlar. <laughs> İşte abi çok insan olunca çok sorun olabiliyor böyle işte. Evet, yeşil yandı.
Arkadaşlar aracın motoru e, bakımlı. Yani tabii aracın kendisiyle de en son ne zaman bakım yapıldığını konuşabilirsiniz. E, yani şey olarak da aynı şekilde. Çekiş olarak da bir tekleme falan yok arabada. Yani L P G'li bir arabada genelde eski arabalarda özellikle tekleme tarzı şeyler olabiliyor. Bir hararetle alakalı bir şey de yok. Yani ben kullandığım sürede söylüyorum. Hatta ben bununla bir kırk kilometre falan sürdüm. Daha öncesinde de bir problem yoktu. <coughs> L P G'si yani uzun olarak deposu uzun ve büyük depo. Hani o konuda da gayet güzel. Evet. Ya şimdi ben mesela Kutlay böyle bir araba almaya kalksam ben korkarım biliyor musun? Herkesten de alınmaz.
Evet.
Şimdi bizim enişte mesela hani dobra adamdır, tamam mı?
Tabii ki.
Biliyorsun o en son arabası da üç, e, pardon beş yirmi idi. Ya gerçekten piyasanın altında verdi o arabayı da. Hani e, niye? Şu eksiği var dedi, bu eksiği var dedi. Aslında eksikleri kendi halletse yarı yarıya halleder. Piyasanın üstüne de satardı ama adam dobra adam, açık açık söyledi. Şu eksik, bu eksik diye. Bu arabada da aynı şekilde. Yani e, bizim enişte akrabamız şey bir adamdır. Bir eksiği varsa, bir güdüğü varsa kesinlikle e, söyler. O konuda hiç şüpheniz olmasın. Ben böyle bir araba almaya kalksam satıcıya gerçekten güvenmek isterim. Çünkü yani e, abi eski araba neticede, anladın mı? Risk. Şimdi diyecekler ki enişte diye kızabilir ha. Şimdi diyecek ki sen malımı mı kötülüyorsun? Hayır, malını kötülemiyorum. Neticede doksan dört model bir araba, risk yani, anladın mı? Bunun her şeyini bilen birinden bu arabayı almak lazım. Öyle adam alsatçıysa alınmaz. Bu ev kaç, altı ay oldu araba. altı yedi aydır enişte de bu araba.
Evet.
Kullanıyor ki adam has B M W'ci yani, o konuda da problem yok. Has B M W'ci, onunla e, görüşüp konuşup mutabık olabilirsiniz. Yani dediğim gibi bir eksiği bir şey varsa da bilmiyorum. Ama ben kullandığım süre zarfında tek gördüğüm şey şu an e, rota ayarı ve direksiyonun işte ayarsızlığı. Bu da şimdi sanayiye şimdi götüreyim ben. Kafa kameramla hatta. E, <laughs> on dakikaya on beş dakikaya halleder yani usta da. Bugün de pazar. Evet, şimdi rampaya vuracağız aracı. Bu diğer önceki videolarımda bilen bilir. Bu rampayı Ege ile altı ile çıktım.
Evet, hiç düşmedi araba. yüz onla gidiyorum. Hatta yükseliyor şu an. Bu arada araba sağa sola atmıyor. Ben çukurdan kaçıyorum. Şu sol taraftaki şeyi de değiştirmek lazım Kutlay. Fitili de değiştirmek lazım. Onun enişteye söyleyelim. Onu da değiştirsin. Yani bizim eniştemiz fiyattan masraftan kaçacak biri değil. Eğer hakkı hakkaniyeti varsa yapılması gereken ee, bir şey, hiç şüpheniz olmasın. Kendisi zaten üstlenir, yaptırır, yapar veya fiyattan düşer. Ama arabanın böyle şeyi yok Kutlay. Yani böyle bir aman aman böyle dediğim bir şey yok. Bak buradaki şey de yok. Bunu da söyleyelim enişteye. Bunu da halletsin. Zaten videoyu kendisi YouTube'dan da izleyecek. Oradan notlarını alır o büyük ihtimal. Ya da e, bazı eksikleri kendisi biliyordur zaten. Arabada abart egzoz mu var sanki Kutlay ya?
Evet, kapalı gibi ama egzoz.
Evet. Öyle aşırı bir motor sesi yok dediğim gibi. Tek arabanın içinde gelen tek ses şu soldaki e, fitilin sesi. Bir de şu sağda mik mik bir ses var. O da normal, hallolur zaten. O çok da önemli bir şey değil.
Böyle giderken bir böyle bir sanki arkadan egzozla gidiyormuş gibi hissiyat.
Evet evet var.
Ama uçak ama yani maşallah.
Yo yo maşallah var ya. Gerçekten maşallah var yani.
Tam çakal kasa B M W yapısı.
Vallahi enişte hani dediğim gibi benim e, ikinci el ihtiyacım olsa ben düşünürmüşüm yani bunu. Öyle söyleyeyim. Frenleri de güzel bu arada. Benim arabada alışmışım, sürekli vites düşürüyorum bu arada. Arabayı zorladık biraz. Hani bir hararetle alakalı bir şey olmadı. Bu öndeki Opel niye gitmiyor ya? İstanbul'daki trafiği bunlar yapıyor işte ha.
Evet.
Harbi diyorum ya, İstanbul'daki trafiği bunlar yapıyor.
Ya bu ne yapıyor? Bir sağ bir sol, bir sağ bir sol.
Arabada spor yağı var galiba. Onun şeyini hissediyorum. Biz abi biz şöyle sağdan girelim, tamam mı? Bak bak bak. Şuraya bak ya. Kardeşim geç sağa, ufak ufak ilerlesinler. İstanbul'da takip mesafesi diye bir şey yok arkadaşlar. Yani elbette takip mesafeni koruyacaksın ama böyle yok iki yüzer metre, üç yüzer metre arayla gideyim, öyle bir şey yok ya. Yani burası şehir içi trafiği. Burada tamam mesafeni koru, gidemiyorsan kenara çekil. Bu kadar basit. Bu İstanbul'un trafiğini şişiren insanlar bunlar zaten. Başka kimse değil.
Şimdi alta gelip şeyde yazabilirler Kutlaycığım. İşte yakın takip yapınca zaten kaza oluyor falan. Ondan da bahsetmiyorum. Ama adam arada var. sekiz araba girer oraya ya. yedi sekiz araba girer. Sen yedi sekiz arabalık yer işgal ediyorsun şu an o yolda. Ve bu da trafiğe sebep oluyor. Gidemiyorsan geç sağa devam et. Bu arada üçüncü vitese kalktı direkt. Bir sıkıntı olmadı. Benim arabada işte alışığım ben. Benim arabada bir ikiyi kullanmıyorum ki. Yani kullanıyorum ama <laughs> yani böyle yollarda sürekli üç dört. Ha bunda mesela üçte gidiyorum. iki bin beş yüz devir. Ama güzel ya. Abi B M W'nin rahatlığı farklı. Vallahi gidiyorum farklı. Hani eski araba diye bakma. Bak tek elle gayet normal şekilde yine hayatıma devam edebiliyorum yani. Ya Broadway'de de hayatına devam edersin ama bunda ayrı bir güven var ya. Böyle o, hani bak şu an sürüyorum mesela hiç şey hissetmiyorum. Böyle eski araba şeyi gibi korku vermiyor bana yani.
Evet.
Böyle bir rahatım, anladın mı? Bu arada yeni bir video daha gelecek. Ee, bin dokuz yüz doksan altı model Fiat Tipo S'imiz var. bir altı. Ee, onunla bir videomuz gelecek. O zaten benim için çok önemli bir araba. Gençliğim onunla geçti diyebilirim hatta. Bir, bayağı bir bölümü. Çok sevdiğim bir araçtı. Onunla da bir video atacağım. Yani atacağım, çekeceğim. Eminim ki o aracı da beğeneceksiniz. Zaten bizim araba, yani şu an bizim Egea Cross'ların veya Egea'ların hatchback'leri yurt dışında Tipo olarak üretiliyor. O da bir Tipo yani. O da bizim aileden. Umarım ona da aynı şekilde beğenilerinizi yağdırırsınız. Arkadaşlar, eee, bu arada, eee, beğenileriniz için çok teşekkür ederim. Yeni katılan abonelerimiz var sayfamıza. Onlara da tekrardan hoş geldiniz diyorum. Eee, umarım yeni videolarda da aynı şekilde beğenilerinizi eksik etmezsiniz. Ya dediğim gibi yani beğeniyorsanız zaten o beğeni tuşuna basın. Benim için beğenmediğiniz bir şeyde illa beğene bas, abone ol, böyle bir şey yok. Ama, e, destek vermek isterseniz, yeni videoların gelmesini istiyorsanız, e, kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. E, orada bir paylaş butonu da var mesela. Oradan da paylaşabilirsiniz. B M W ile alakalı bahsedeceğim böyle, e, şeyler bu kadardı. Daha çok detaylı, e, bilgi vermek isterdim ama bahsettiğim gibi bu bir sohbet, bu bir, e, ufaktan bir arabayı satma videosu olsun dedim. Ağırlıklı olarak sohbetle geçti yine. Hem aracı da görmüş oldunuz. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.
In audio.